Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Double Playground'dayız. Aa, şimdi şuna işkenceler yapacağız. Ben daha önceden hazırladım arkadaşlar. Şunları çalıştıralım.
Ne oldu, hatırladın mı dostum?
Ve haydi kesiyor arkadaşlar. O kadar da değil ya. Kapatalım şunu. Silelim. Bizim gerçekte kullandığımız mot motor gelsin hadi. Şöyle be. Ana. Neye bastık lan? Lan oğlum de.
Sen olay yaşanırken orada mıydın?
Vallahi. Anam ne yapıyor ya bu? Şöyle.
Sen olay yaşanırken orada mıydın? Tam oradaymış gibi ağlıyorsun.
Yani kelime belirleyelim. Canavar geldi mi özel bir kelimemiz olsun. Tamam ıh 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 tamam ıh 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 deyince duruyoruz hep beraber. Evdeyiz.
Anam. Yanlışlıkla şeyi kestik.
Özgür bir deniz kızı değilim ama özgür deniz cellatın kızıyım.
Şöyle bir şey düşünün çıkıyor.
Hazır mısın?
Oğlum bu ne la?
Maria'nın videosunu görüp günlerce aradığım Ülker Çikolata İstanbul'u sonunda buldum.
Git git lan. Oo.
Evet, şimdi tadım zamanı. Çok heyecanlıyım. Aşırı merak ediyorum şu an.
Tamam. Oh. White.
Tadım aşaması. Hmm. Hmm.
Hoppala. Oo. Şöyle bir de şu.
Yok bir şey yok, yok, yok.
O zırh var ya, bunu çok iyi dayandırmış.
Allah bana sabır versin.
Rakip centilmence topu dışarı atıyor.
Çalışmıyor şimdi işte.
Sen adamın dibisin be. Bu havada oynamak ister miyim?
Bak ya çalışmıyor. Oğlum bu adama ne oldu? Ya bir şunu sahip. Wow. Oh, oh my God.
Bu pozisyonda fazla arkadaş kolundan çekildiği iddiasıyla penaltı istiyor.
Yani seni hiç dinlemedim ama yani bence haksızsın ya.
Oh, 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 mother. Help. Nerede şu bizim ilaç? İlaç gel. Şimdi şu kafayı canlandır ilaç. İlaç gel oğlum, adamın canını. Ben kafayı canlandır. Hop. Gir şu kafaya. Şimdi şu makineyi bir yere bırak. Sen.
Şimdi şu motorlu testereyi kapatalım. Şöyle. Kapattık. Yani kapan. Şunu bir şuradan silelim. Temizledik. Tamam.
Ay ne? Sen ben oldun. Ay çok kötü.
Bana da bir kamera bir şey verir misiniz?
Bir dakika dur, tansiyonum çıktı bir dakika.
Ayna var, ayna nerede? Ananın ki. Ananın ki. Bu ne? Oğlum bir şey diyeceğim.
<laughs>
Nereye mi döndüm ben? Oğlum çok korkunç bir şey bu. Hemen arasana babanı. Hemen hemen.
Merhabalar, nasılsınız?
Merhabalar, sağ ol, sen nasılsın? Ya baba baba. Baba benim ben. Üç, iki.
Gel. Buyurun gel. Gelir misin? Gelebilir misin?
Sıfırdan AutoCAD.
Ronaldo'ya yapılan bize yapılmıştır. Bunu yapmayacaktın Bruno Fernandes.
Brrr yapınız.
Şimdi arkadaşlar ananı şunu biraz kendime doğru çekelim. Heh. Tamam, şimdi arkadaşlar bunun üstünde iğneler deneyeceğiz. Birinci iğneyi zaten biliyoruz. İyileştirme. Evet, şöyle şu şunun ayağına geçirelim. Anam girdi. E, bir poh olmadı. Neyse arkadaşlar, ben şöyle tek tek hepsini canlandıracağım.
Hüseyin ben şunu etkinlik bölgesini atlatmam.
Ha.
Şimdi oldu.
Hepsini tek tek deneyeceğiz. Burada bir sürü şeyler var. Daha mordan ya. İki tane oldu.
Sen şu kapıyı ört. Elektrikli yaklaş ya.
Ha, hangi
Kapıyı ört, kapıyı.
Hop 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 hop.
Hop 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 hop. Ya dur dur.
Hemen arkadaşlar.
Bak şimdi ben tutayım şöyle.
Şunu şöyle yaptık.
Tak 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 tak.
Aha bak şunu vurduk. Heh. Şu anda başka bir telefonda oynadığım için arkadaşlar çok da şanslı değilim. Ananı sikeyim. Ne dedik ya biz? Ne dedik de neyse. Neyse. Şunu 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 deneyelim. Aa bak. Bunda acıdı ama. Anladın mı? Çok çok ah. Ama oluyorum. Ama. Ama kanıklarım kalıyor. Aa. Oo, arkadaşlar bu demek ki Şeymiş. Bu <laughs> denenmez yani hiç. Aa, oğlum bunun kolu. Oy. Ama yapma. Gondirerim. Şunu şöyle bir daha soktuk. Bir şey olmadı. Seni sokalım. Moru sokalım, moru. Mor. Buraya gel. Gel mor. Aha mor geri getirdi. Yes. Ananı.
Var oraya gel.
Uuu. Uf.
Ne oldu?
Siyah. Siyah ne yapacak?
<coughs>
Siyah. Siyah da bastık gitti.
Dikkat et bak şuna, kafayı kaldır ha, dikkat et.
Siyahı basamadık. Siyahı basamadık. Şöyle bir deneyelim siyahı da.
Ya kafayı kaldır da şöyle ben gibi oynasan çocuk.
Tamam. Haydi. Arkadaşlar ben bütün şeyleri denedik diye düşünüyorum. Yok, şu kapalı mavi kalmış. Onu da şöyle bir at. Alalım derken atamadık. Şu, oğlum aha yer kapalı mavi de. Kapalı mavi de girdi. Ben şunu bir iskelet yapıp <laughs> üstünde bir şeyler deneyeceğim. Kemik tozu falan. Kemik tozu falan falan. Ne dersiniz? Wait. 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 Ya girsene. Gir gir ulan. Ya girmiyor ya bunlar. Bak az önce olmuştu, girmiyor. Aha bak. Çıktı oğlum, ikisi bir araya gel. İki deli bir araya gel. İyice iki deli bir araya. Anam. Ya bak bunları tam ortada tutturmak çok zor. Lan. Dur lan. Hop hoppalak. Gir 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 gir. Gir gir gir. Girmiyor ki. Şansıma belki girer diye deniyorum. Girmiyor, girmiyor, girmiyor abi. Şuradan deneyelim. Ana eline verdik lan adamın. Adamın eline verdim ya. Aha. Ya bir pok olmadı ya. Dur bekle hemen şöyle. Aa, bu değil herhalde.
Bundan olacak, bundan. Şöyle kafasına sok. Gir lan içeri. Oh! Efendim. Söyle kal, tamam. Hadi. Hmm. Oha. Kesmiyor lan bunu. Bu şey o girdi. Yerde bir daha da çıkmaz inşallah. Yerde bir daha da çıkmaz. Ah dediydik, çıktı. Oğlum bunun derisine ne olmuş? Ne olmuş? Ölmüyor bu, ölümsüz olmuş. Ana, ana. Ben şunu bir iyileştireyim. Çok kan var şunda da. Neyse. İyi. Lan. Bak tam bu. Aha. İyileşti. Ölümden geri getirme başarı. Başarımını çak. Bakalım Taktuk Emre gibi. Oha oğlum. Bu ne lan? Dur bakayım dur. İşlemiyorsa ben de ona işte. Anam anam işlemiyor lan. Yemin ederim. Bu videoda var ya. Ne yapmadığımız şey kalmadı. Her yeri başlıyor. YouTube'a sekiz aboneyle. Bana dilek tut. Ölümsüz bir adam yaptık be. Bak şimdi sana bir de kıyafet giydireceğiz. Şunu al. Ya da şunu al. Şunu al. Şapkayı çıkartalım. Heh. Sonra. Sonra. Bak şunu al. Giy. Oy. Plazma askeri olmayın bak, yemin ederim sen. Bak şunu al giy. Şunu al giy. Komutanım. Komutanım be. Komutansın sen be. Komutansın. Komutan.
Komutanlar nerede olduğunu bilir. Bir de şu botları al sen. Eldiven olarak eldiven olarak olarak eldiven olarak da hatta şunu al. Rottweiler eldiveni. Lan! Şey nereye gitmiş? Şunları geri hemen çağıralım. Gelin geri üstleri. Üstlerinde bir değişiklik fark ettim. Ve hemen geri giydirdim. Giy lan şunu. Giy lan şunu. Lan oğlum Rottweiler mıdır nedir? Hop giy lan şunu. Ve hoppala. Bir daha üstüne şunu giyersin. Hop. Dünyanın en güçlü askeri. Be. Ne adamım be. Yanına şöyle emaneti de taşı. Emanet nasıl olsun biliyor musun? Emanet şu olsun. Hadi, hadi kuzum hadi. Hadi kuzum hadi. Ağlama hadi oyna. Oy, dümdüz yaptık şu silahı.
Hüseyin kapat şunu.
Hop. Tamam. Ana çok şey yere geliyor. O yüzden diğer elini getir. Diğer eli şöyle kalacak. Bak oğlum böyle değil ya diğer eli. Tam şöyle. Heh. Bak tam şöyle kalacak. Ben buna bir şey bağlayayım geliyorum. Anam dur lan. Yanlış şey seçtim. Şuna bas. Buradan bunu buna bas. Buradan şuraya tak. Tamam. Şimdi şu silahı kaldır. Ve anam. Heh. Silah kaldır. Silah kendini değil. Oğlum silah kaldır. Silah çekme hakkımı bu kadar. Al çüş. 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 Dın dırın dırın. Dın dın dırın dın.
Dön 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 dön. Ananı avradım. Lan oğlum. Bak şu ananı avradım, ne oldu lan? Bak ölümsüzsün diye bir şey yapmıyorum. Adamın canını bozma. Şu sıra getir. Bak şu tarafa doğru. Heh. Lan bak. Hacı adamın canını sıkma demiyoruz mu biz? Ya. Ulan hemen oynama huylanıyorum.
Evet dost düştü.
Anam zombi modu mu geldi abi? He?
Sen ben onu. Abo. yirmi mermimiz var. İnşallah yeter ya. Bu amına yatırdığım Ice'lar gebermiyor ki. Çüş. Ayı ya. Geliyor mu lan? Öl yeter amına oğlum çocuğu ya. Oo. Dur oğlum seni işaretlerim. Senin ananı sikmeye geleceğim ben. Bil lan şuna.
Tetik için şu gerek. Şunu şuraya alalım. Abi kerim böyle iş ya. Al sen şu silahı eline. Şu, şu silahı bir silelim. Var ya sen bizim için baba kuvvet olduğun için sen şu silahı al bak. Nerede o? yedi metrelik uzun bir silah. Ama nerede? Az önce getirdiğin olmasın? Al. Ateş silahı.
Anam. Uy. Hemen yanlış el, yanlış el, yanlış el uyarısı, neyse. Oo, oo. Sanırım anlaştık. Bu kadar değildi. Bot, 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 bot. Doğru mu? Doğru el. Var ya, doğru eli seçmişim ya ilk defa. Uuu, uuu. Bu ne? Ananı avradı. Aa. Aa, aa, aa. Bir şey olmaz bana, ben ölümsüzüm. Ölümsüzsün değil mi lan? Vallahi da ölümsüz ha. Şöyle. Mesela bir tane kavanoz. Kavanoz, sen beni öldürmeye mi gelmişsin? Ben seni öldüreyim mi ilk? Bak şimdi kavanoz. Şu kadar metrede değil mi? Normal silah da öyle yapar da. Allah'ın kavanoz. Kavanozun kapağını kırdık kavanoz. <laughs> Kavanoz öldü. Sıra sizde. Şöyle hepsini teker teker şey edelim. Kavanozu da bir silelim. Lan oğlum ya şunları da sil. Lan. Hı? Neyse kavanozu şuraya koyduk. Seni şuraya koyduk. Seni şuraya koyduk. Hayır. Seni şuraya koyduk. Altta bir de sen varsın. Sonra şuru var. Yok ya. O kadar şeye yetmediği için bunun beyni. Biz şu kadar koyalım. Uuu, uuu, uuu. Çok kasıyor ama biliyorum. Biliyorum ama bunu denemenin vakti geldi. Uuu, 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 uuu. Ananı avradını.
Hadi bakalım son bir kez daha deneyeceğim.
Yavaş yavaş yavaş. Uuu arkadaşlar. Son gaz ileri.
Vay, bir tane top varmış ya.
Hop. Anam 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 anam. Hop. Anam ya. Yanlış el, eli tutup tutup duruyor. Lan oğlum. Bak düzgün şey, ağzını burnunu kırmayın. Vallahi billahi ya. Lan lan lan. Lan oğlum. Şu el şu el. Ya bak sonunda derken. Anam.
Nasıl bir kasmadır ya? Şu küçücük oyunda kasma yaşıyor. Abicim bu nedir ya? Bak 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 bak. Bak şuradan. Şu bana el kaldırdı, bunu siliyoruz. El kaldıranları siliyoruz. Ha, şuradan silelim. Lan arkadaş. Haga. Bu sefer kesinlikle de. Bak. İlla ben kendim yapacağım değil mi? Nerede o ateş silahı? İn şöyle aşağıya. Hatta dalga silahıyla vuracağım lan, beni çok sinir ettiniz. Geliyor, hazır mısınız? Şav! Şav, hazır olun. Daha benim yarattığım şu var ya şu. Hiç ölmez ki. Neyse hadi bakalım. Eller yukarı kalksın. Ve şu. Da oğlum gelmedi lan. Hadi bir yu. Aa, sadece bunu işte. Aa. Bu nasıl bir silah? Aa, silah çalışmıyor. Arkadaş. Git. Ula he. Çüş, daha en sona geldik.
Oo.
Biraz yukarı yukarı yukarı. Aha burada. Gelin ulan. Sizin hepinizin hepinizin içine geçeceğim. Bak. Ya da şunu yapacağım ya. King Ghidorah'nın kafatasını aldıktan sonra. Bak bak. Ha sonunda. King Ghidorah'nın kafatası. Oo! Çivi fırlatıyor bu. Her yerde kayıp çiviler var. Hop. Kayıp Titan. Hadi bay bay kardeşlerim. Oh. Kayıp Titan uyandı. Bölüm yetmiş sekiz.
Alara ikinci ve dördüncü günde kendimi geliştirecek olan bir yere gitmek bir yere gitmekle uğraşıyordum. Ama karşıma bir şey çıktı. Şöyle. Bak en sondaki zırhı takalım ben. Şunu takalım. Deme takalım. Ah. Ağlıyorum çok evde. Sizin ben amınıza koyayım. Ay. Yola çıktığım zaman çok şişmandım. Ve çok yavaştım.
Yalan.
İyiyim. Işık. Şunu şuraya geri alalım. Hadi be. Arkadaş. Ne zaman söyleyecek ya? Aa, oyun kalktı. Arkadaşlar bay bay. Oyun çökerse benden.